Rüşvet kapıdan girince insaf bacadan çıkar derlermiş. Ben Dedektif Enis. Şu an suç mahallindeyim.
Detayları alayım.
Ceset daha incelenmedi.
Bu kadar mıydı?
Komiser Kenan. Bu işe başladığımdan beri bana yardımcı olan arkadaşım. Ah, can sıkıcı. Neyse. Şu cesedi bir inceleyelim. Olay hastane arkasında yaşanmış. Kurban bir temizlikçi. yirmi üç bıçak darbesi almış. Belli ki saldırganın kurbana karşı bir kini var. Hmm, inceleyelim şöyle bir. Bu beyaz toz da ne? Azıcık ceplerine dökülmüş. <coughs> Uyuşturucu ha. Kurbanda uyuşturucu varmış. Ceplerine azıcık dökülmüş. Galiba kalanını saldırgan almış. Kurban kendini savunacak zaman bulamadan ölmüş. Yanında bir fotoğraf var. Ayrıca bir kart buldum. Bir adres yazılı.
Kurban yanındaki kim?
Doktor Selim.
Şu an nerede?
Kıbrıs'ta tatil yapıyor.
Öyleyse şu adrese bakalım.
Demek mekan burası ha?
Ben dedektif Enis. Şu an belirtilen adresteyim. Destek istiyorum, tamam.
İki aracımız olay yerine yollandı. Geliyorum, tamam. Anlatamam. Bir şey anlatamam ki. Patron beni öldürür. Orada bağlantılarımız olmadığını sanıyorsun ha? Ah!
Adam patron beni öldürür deyip kendini öldürmesi. Burayı yanlış yazmışım ya.
Patron, hastanedeki çalışanımız gebermiş.
Kim icabına bakmış?
Ünlü torbacı Burak olduğunu düşünüyoruz.
Anlıyorum. Mantıklı lanet şey. Yakuza ile olan savaşta her geçen gün geri düşüyoruz. Kim var orada?
Lanet olsun patron, tüyelim.
Malları getirdim. Gel içeri.
Baba, torbacı Burak gelmiş.
İyi, aldım içeri. Hoş geldin. Burak da değil mi?
Evet patron.
Bugün bana ne getirdin?
En iyi malları.
Hmm. Koy şuraya. Majima, kontrol et.
Bu mallar yüksek kalite baba. İş görür.
İyi. Burak, buna yirmi bin kağıt sayarım.
Abi adam biraz daha zahmet var ya. O kadar canımızı tehlikeye attık.
Ulan sen benim adamlığımı mı sorguluyorsun lan?
Yok abi estağfurullah.
Çok sinirlendim. Beşinci karımı getirin. Abi gangster Semih mekana basmış. Gangster Semih mi? Toplanın. Savaşa gidiyoruz. Koş adamlara haber ver. Nerede bu Burak? Kaçmış. Neyse önemli değil. Semih'in icabına bakalım.
Round one. Fight!
Selamun aleyküm abi. İki acılı varmış. Anladım burası değil. Sen kimsin lan? Ne oluyor lan?
İhanete uğradım he. Demek ki uyuşturucu tedarikçisi polislerdi. Ve gangsterlerle anlaşmalıydı. Aralarını bozduğum için yanan ben oldum.
Stop.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah. Your head will collapse if there's nothing in it, and you'll ask yourself.